Evet, herkese merhabalar. Bugün şu elimdeki kalemden bahsedeceğim. İçinde kartuşla geliyor bu arada. Konvertör yok. Kartuşu taktım. Zannettim ki herhalde dedim otuz saniyeye ucuna mürekkep gelir. Tam iki saat boyunca mürekkep gelmedi. Size de bilgi vermek istedim. Eğer bu modelde Plaisir, bu bilmiyorum Preppy'lerde oluyor mu? Büyük ihtimal Preppy'lerde de olabilir. Çünkü Preppy ile uçları aynı. Eğer sizde de böyle bir sorun olursa benim yaptıklarımı yapın. Biraz şöyle ters bir vaziyette kaleminizi bir kalem, kalemliğe koyup bekletin. Ondan sonra sallayın. Ondan sonra parmağınızda şöyle şöyle baskılar uygulayın hafif. En sonunda da bir kağıt üzerinde hafif baskılarla yukarıdan aşağıya doğru şöyle çizgi çiziyormuş gibi dikine hareketler yapın. Ondan sonra açılacaktır. Aha, yazmadı. Yazdı. Platinum. Bu içindeki mürekkep siyah. Laser. Green. F. Uç. Yani bu kadar ince uç olmasına rağmen gerçekten e, yazım hissi çok keyifli. Çok iyi, yumuşak. Arayıştaysanız e, bu kalemi gerçekten size tavsiye ederim. Bunu söylemek istedim. Olur da eğer alırsanız e, mürekkep akışı hemen olmazsa benim dediklerimi yapın. E, büyük ihtimal olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.